Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul. Bugün sizlerle birlikte e, yaptığımız çekilişin sonuçlarını açıklıyorum arkadaşlar ve yanımda konuk olarak Kemal var. Hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk Ertuğrul.
E, arkadaşlar şimdi biz yaptığımız çekilişin e, otuz abone özel yaptığımız çekilişin sonuçlarını açıklayacağız arkadaşlar. Öncelikle e, ben şunu e, belirlemiştim kafamda. İlk birinci e, bunları dediklerimi yapana birinci olan e, kazan, kazan kazansın diye bir şey uydurdum arkadaşlar kafamda. E, Mehmet ilk yorumu atmış. E, ikinci olarak ş- e, Mort P V P'yi seçiyorum arkadaşlar. E, Mort P V P kendisinin kanalı bayağı gelişmiş. Buna ihtiyacı var. E, gerçekten yüz yedi abone. Tebrik ediyoruz buradan da. E, üçüncü olarak da Wolf Gamers'ı seçiyorum arkadaşlar. Ee, hepsini Skype'tan ekledim, konuştum. Ee, kanallarının durumunun nasıl olduğunu fa- falan sordum. Ee, hepsini aradım, konuştum arkadaşlar. Ee, Kemal de yorumladı bunları. Ee, kazanan birinci Mehmet, ikinci Mort P V P, üçüncü de Wolf Games arkadaşlar. Ee, video, e, şey, introların bir tanesi üç D, diğerleri e, normal intro arkadaşlar.
İki de.
Ee, çekiliş sonuçlarını açıkladık arkadaşlar. Ee, bu arada on üç like geldi. Hiç dislike gelmedi. Teşekkür ederim. Ee, e, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.